İyi hafta sonları değerli izleyenler. Çay Televizyonu ekranlarında canlı yayında gündem programına hoş geldiniz. Türkiye otuz Mart mahalli idareler yerel seçimlerine doğru hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Artık bugün yirmi ikisi sekiz günlük, hatta bugünü de saymazsak yedi günlük bir süre kaldı. Demokrasinin tecelli edeceği yer sandık vatandaşın huzuruna gelecek ve özgür hür iradesiyle vatandaşlar oylarını partiye, adaya, hizmete, projeye kullanmış olacak. Bugün Artvin'in Hopa ilçesinden belediye başkan adayı, H D P belediye başkan adayı Sayın Yılmaz Topaloğlu ile birlikte olacağız. Kendisi iki bin dört ve iki bin dokuz yıllarında da yine Hopa ilçemizde belediye başkanlığı görevinde bulunup akabinde tekrardan seçime dahil olup oylarını yükseltmesine rağmen seçimi kaybeden, şimdilerde yeniden vatandaşının karşısına çıkan bir isim. Yani belediyeciliği bilen birisi. Hoş geldiniz, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Doğru tabirler değil mi?
Doğru.
Oylar yükselmesine rağmen
Evet, iki bin dokuz yılında bağımsız aday olarak seçimlere katılıp iki bin dört yılında başarıyı getiren oy oranımızı yükseltmemize karşın seçimi kaybettik.
evet, böylesine bir durum var. Belediyeciliği iyi bilen birisi. E, yeniden o tabii tecrübelerini aktarmak için aday oldu.
E, Tek başına iyi bilmek yeterli değil.
Ekiple.
Dolayısıyla öğrene öğrene. Çünkü toplumsal talepler kent yaşamında hızla değişkenlik arz eden bir alan. E, Bu değişimi yakalayabilmek, onları cevaplayabilmek, aynı zamanda öğrenmek demek.
Hı hı.
E, eksiksiz yapmaya çalıştığım dönem diye tanımlayabilirim.
Neler vardı efendim döneminizde iki bin dört iki bin dokuz yıllarında, ardınıza şöyle biraz maziye bakarsak?
E, belediye hizmetleri açısından e, mevcut şartlar içerisinde en iyi uygulamayı gerçekleştirdiğim, bu ahalinin hem iki bin dokuz yılındaki oy oranıyla e, şahsıma yönelik olarak vermiş olduğu e, oylar, diğer taraftan güven ve eşitlik temelli iki kavram üzerinde e, kentsel hizmetler açısından bize e, dolu dolu bir karne verdiğini söyleyebilirim.
Hı hı.
E, belediye başkanlığı aynı zamanda bir kentin temsiliyetini de oluşturur. E, sadece yapmakla yükümlü olduğunuz altyapı, üst yapı düzenlemelerinden ibaret olmadığını, kentin tanıtımı ve tanınırlığıyla ilgili de e, iki bin dört iki bin dokuz dönemi e, şahsımla birlikte e, en parlak dönemi diyebilirim belediye hizmetleri açısından.
Geriye baktığımda bunları söyleyebilirim diyorsunuz.
Evet.
Peki e, yeniden adaylık, e, tabii tecrübeleri kullanmak için yeniden seçmenin karşısındasınız artık. otuz Mart'ta sizin için de ayrı bir heyecan olacak. E, oyları yükseltip kaybeden bir belediye başkan adayı vardı vatandaşın karşısında Hopa'da. Şimdi yeniden H D P e, partisi altında karşısındasınız. Neden yeniden aday oldunuz?
E, neden adaylığımı şöyle açıklayabilirim. E, hem toplumsal sorumluluğum hem de e, siyasal sorumluluğum gereği. E, yaşadığım yer Hopa, belediye başkanlığı yaptığım geçmiş dönem Hopa e, ve geçen beş yıl süre içerisinde çok ciddi kayıplar hem e, kentsel açıdan hem toplumsal açıdan e, kent hizmetleri açısından kayıp saydığım için e, bu sorumluluğumu yerine getirme anlamında yeniden aday oldum. E, bağımsız adaylıktan sonra H D P adaylığı oldukça zor e, bir alandı. E, toplamda beş aylık bir parti. E, henüz çok çiçeği burnunda, yeni doğum gerçekleşmiş bir parti. Ama e, kökleri tarihsel olarak belki yüz yılı kapsayan bir parti. E, bu partiyle aday olurken e, memleketin genel siyasal yapısındaki e, bir tıkanmanın, e, siyasetin artık e, sorun çözemez ve e, siyaset üretememezlik noktasındaki e, bir arayışın adresi olarak gördüğüm için H D P'yi, burada e, mevcut iktidar ve muhalefet partilerinin deyim yerindeyse al birini vur öbürüne e, ve bu alandaki e, siyaset yapma tarzları hele hele son zamanlarda e, siyaset diline de yansıması biçimi olarak da düşündüğümüz zaman keskinleşen, hatta zaman zaman e, şiddeti de çağrıştıran e, yapılar karşısında e, muazzam bir üçüncü seçeneğin e, bu toplumda e, mağdurların, kimliklerin, emek hareketinin, ekoloji hareketinin e, başlıklarıyla sıraladıklarımın yan yana gelmek suretiyle bir muhalefet ihtiyacını <clears throat> bu zeminde dizayn etmeleri üzerinden Hopa'da da e, çok örgütlü olmamasına karşın H D P adaylığında hiç tereddüt etmeden H D P'den aday oldum.
Evet. Yani sizin açınızdan e, bağımsız aday girip oyları yükselten e, birisi şimdi bu yeni oluşum içerisinde zorluklar yaşıyor musunuz? Neler yaşıyorsunuz?
Bağımsız adayken de bunu söylüyordum. E, siz yaşamın e, zorluklarından yana bağımsız olamazsınız. Yani e, doğa karşısında onunla inatlaşarak herhangi bir yapı içerisinde duramazsınız. E, bu anlamda da e, siyaseten, e, eşitlikten yana, barıştan yana, demokrasiden yana e, ve e, kentsel ihtiyaçların ve ülkenin genel ihtiyaçlarının çözümünden yana her zaman bağımlıydım. E, daha yaşanılabilir bir dünya. E, sonuçta barış, adalet, hukuk ve insan haklarından yana bağımlıydım. Ancak teknik olarak bağımsız adaylığın e, yerel seçimlerde e, başarı elde etmesi oldukça zor.
Zor, evet.
E, çünkü e, şu pratiği yaşadım ve gördüm ki, evet e, gördüm ki <clears throat> seçim pusulasında bile e, çok ince puntalarla yazılması sonucu e, partilerle e, daha o seçmen pusulası üzerinde ciddi bir eşitsizlikle karşı karşıya e, kaldığımızı söyleyebilirim.
Meclis üyeniz, o listeniz olmuyor.
E, söz gelmişken bir de bağımsız aday diye e, birçok seçmenin Bağımsız Türkiye Partisi'ne oylarımızı <laughs> evet oylarımızı vermek suretiyle böyle bir şey yaşadık.
Parti, parti <laughs> mekanı çıktı.
E, bir isim benzerliği üzerinden ve o teknik e, zorlamalar sonucu e, seçimde çok zorlanırsınız ve seçim kaybedebilirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama partiler zaten bir fikrin gerçekleşmesi için hem kendi içinizdeki hukuku anlatır hem de e, yani e, idare ve yönetimi talep ettiğiniz <clears throat> yerde de toplumla sizin ilişkilerinizi hukuken tanımlar.
Tabii ki.
E, asıl olan partiler içerisindeki düşüncedir diye düşünüyorum. E, bu anlamda e, yeni veya çok köklü olması, e, onların sorun çözmesi ve memleketin idaresindeki bu sorun çözme üzerinden kitlelerle buluşması üzerinden değerlendirilmesi lazım diye düşünüyorum. E, yıllar yılı e, iktidarlaşmak ve oydaşlarını çoğaltmak için ülkenin e, inanç kesimleri kullanıldı, kimlikler kullanıldı e, ve bu parti tabanları üzerinden e, gördük ki e, artık sona gelindi. İnsanların e, mevcut bulundukları kimlikler, inançlar, kültürler üzerinden değil, e, sorunlar üzerinden bir dizayn e, ve e, bunun üzerinden e, bir siyasal eğilimi veya partiyi tercihle de e, yeni ve eskiler arasında farkı çok çabuk kapatabiliyorlar.
Neler yapılabilir değil mi?
Bu anlamda Hopa'da H D P üzerinden <clears throat> adaylığımız sonrasında yurttaşın bizzat sorununa dokunan e, politikalar veya uygulamalarımızla e, çok hızlı e, arayı kapatarak da hem e, Hopa'da seçim heyecanını yaratan, rekabet, rekabeti yükselten hem de doğrudan e, insanlarla onların düşünceleri üzerinden bir kampanyamızı e, anlatabilirim, söyleyebilirim. E, çok iyi bir yerdeyiz.
Farklı bir kampanya mı? Nasıl bir kampanya yürütüyor Yılmaz Topaloğlu Hopa'da seçmenlere, kendisine oy vereceklere veya kararsız olanlara, ki öyle seçmen de şu an itibariyle halen daha mevcuttur sanırım.
E, ne yazık ki bir hafta kala otuz Mart yerel seçimleri e, bir genel seçim havasına sokuldu. İktidar e, mevcut durumunu koruyabilmek e, üzere e, yerel seçimleri sanki genel seçim havasına e, sokarak e, muhalefet e, onun ardından bu politikaların e, arkasına düşerek e, güncelleyecek olursak onların belirlediği politikaları cevaplayarak bir süreç işletmekte. Oysa e, yerel seçimler çok daha farklı bir e, zeminde olmalıydı. Yerinden kendine özgü taleplerle e, ve bu partileri tercihten ziyade insanlar bulundukları yerlerde sorunun çözülmesi ve beş yıl boyunca kendi yaşantısında çok önemli değişiklikleri gerçekleştirmek üzere e, farklı politikaları değerlendirme yoluna gidebilmeliydiler. Yani bugün bütün ülkede e, yurttaşlarımız bir parti tercihine zorlanmakta. E, bu anlamda bir fırsat kaçırılmış diye düşünüyorum.
Genelinde iyi yönetilmediğimizi, kaynaklarımızın heba edildiğini, gelecek açısından kuşkular taşıdığımızı ve e, demokraside eksikliğimiz olduğunu söylüyor isek, yerel seçimleri bu duruma fırsat e, görülerek e, ahalinin e, kendi bulunduğu yerleşkede e, bu ve benzeri dayatmaların dışında bir kampanyada e, kendini çok daha özgür ifade edebilmeliydi. E, bu durumu görüp biz Hopa'da hem H D P ile hem de e, Lazların hem Şinlerin, yani e, kimlik açısından Gürcülerin, e, diğer grupların aramızda olduğu bir yerleşkedeyiz. E, kent hizmetleriyle ilgili onların ilişkilendirmesini yapmak ve bu talepleri iktidar yapmak anlamında e, zeminde bir politika uygulamaktayız. <clears throat> Ülke genelinde de zaten bu iki baskın e, kampanyanın yani çok farklı versiyonlarında hem iktidarın yandaşları hem de muhalefetin yandaşları benzer politikalar uygulamakta. Bunun dışında bir zemini açığa çıkartmak. Başat sorunumuz e, barış ve eşitlik, e, demokrasi mevzusunda biz yerleşkede yaptıklarımızda da e, diğerlerine göre farklı bir kampanya yürütmekteyiz. E, başlangıçta örgütlü olmamasından kaynaklı e, yani olabilir mi gibi kuşkular yaratıldı.
Sıkıntılar mı
Ama bugün e, zaten sloganlarımızda somutlanan şehir senin, e, hem kendimizi hem de kentimizi yöneteceğiz diyerek yurttaşa kendine oy e, ver diyerek bir kampanya yürütmekteyiz. E, bunun sonucunda bu bizce başarılı ve etkili olan e, bu seçim e, stratejisi ve politikalarımız özellikle toplumun iki kesiminden çok ciddi alıcılar e, buldu. E, gençlerin ve kadınların heyecanla e, etrafımızda politika e, yaptıklarını ve çemberimizin her gün yeni yeni isimlerle buluştuğunu söyleyebilirim.
genişlediğini görüyorsunuz.